Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Trablusgarp Savaşı, 1. Balkan Savaşı ve 2. Balkan Savaşı'nın arkasından İnkılap tarihinde sırada gelen konumuz 1. Dünya Savaşı. 1. Dünya Savaşı'nın önce size genel nedenlerinden, yani herkesi ilgilendiren nedenlerden, sonra özel nedenlerden, devletlerin kişisel olarak katılım sebeplerinden, sonra da bu savaşı başlatan, yani savaşın görünen nedeninden bahsedeceğiz. Genel nedenlerle başlayalım. Genel nedenlerden ilki ham madde ve pazar arayışı. Ne demek ham madde ve pazar arayışı? Dünyada bir sanayi inkılabı süreci var. Devletler sanayileşmeye ve fabrikalaşmaya başladılar. Bu fabrikalaşma sonucunda devletlerin ucuza ham madde temini sağlamaları gerekiyor ki ürettikleri ürünün maliyetini düşürebilsinler diye. Bir de ürettikleri ürünleri satabilecekleri pazar alanlarına ihtiyaç duyuyorlar. Yani aslında sömürgeciliğin kibarlaştırılmış versiyonuna biz ne diyoruz? Ham madde ve pazar arayışı diyoruz. Daha fazla yer, sömürge elde edebilmek için bu savaşa katılacaklar. İkincisi ne? Fransız İhtilali ile yayılan milliyetçilik düşüncesi. Peki bu bir savaş sürecini nasıl etkileyecek? Ondan bahsedelim. Bu dönemde çok uluslu imparatorluklar var. Osmanlı Devleti, Avusturya, Macaristan gibi. Bu imparatorlukların boyunduruğu altında yaşayan diğer milletler ne yapacaklar? İsyan edip kendi milli devletlerini kurmak isteyecekler. Bu yüzden savaşlara katılacaklar. Üçüncüsü silahlanma yarışı olacak savaşa giden süreçte. Dördüncüsü de zaten çok önceden başlayan devletlerin kendi çıkarları doğrultusunda kurdukları ilişkilerle oluşmuş devletler arası bloklaşma olacak. Bunlar savaşın genel nedenleri. Bir de herkesin kişisel olarak katılma nedenleri, yani özel nedenleri var. Bu özel nedenler neler? Hemen onlardan bahsedelim. İngiltere her zaman olduğu gibi ne istiyor? Orta Doğu'daki petrolleri, çünkü sanayileşen süreçte petrol ciddi bir kaynak oluşturacak. İkincisi, Almanya ile Fransa arasında ciddi bir gerginlik var. Ne bu gerginlik? Alsas-Lorraine gerginliği. Bu bir bölge, iki devlet arasında kalan bölge ve bu bölgede ciddi bir kömür yatağı var. Yine sanayileşme sürecinde bu kömür ciddi bir ihtiyaç. O yüzden bu iki bölge, iki devlet bu bölgeyi alabilmek için bir rekabete girişecek. Artı bu sömürgeleşme sürecinde bayrağı tutan iki tane devlet var. Biri İngiltere, biri Fransa. Fakat kendi iç sorunlarını çözüp siyasi birliklerini geç tamamlayan ve bu rekabete katılmak isteyen iki devlet daha var. Bu da Almanya ve İtalya. Bunlar da bu sömürge yarışına katılmak istiyorlar. Dördüncüsü, İtalya'nın Akdeniz'e hakim olmak isteği. Zaten çok kıymetli biliyorsunuz bu bölge. Rusya ve Avusturya'nın ikisinin de istediği bir bölge var, Balkanlar. O yüzden bu iki devlet arasında gerginliğe sebep olacak yer Balkanlar olacak. Altıncısı da klasik, her zaman duyarsınız, Rusya'nın sıcak denizlere inme isteği olacak. Güzel. Bunlar devletlerin özel nedenleriydi. Demin saydığımız genel nedenleriydi. Zaten tarafları oluşmuş ve Süreci başlamış bir savaşı ya da kavgayı başlatacak bir nedene ihtiyaç duyuyoruz. Bu neden nedir? Hemen bundan bahsedelim. Birinci Dünya Savaşı'nın görünen, yani diğer adıyla başlatan neden Avusturya Macaristan veliahtı geziye gidiyor. Nereye? Saraybosna'ya. Eşiyle birlikte gezi yaptığı sırada Ferdinand Bey ve eşi Saraybosna'da Sırplı bir kişi tarafından öldürülüyor. Şimdi senin veliahtını öldürürlerse sen gidip bu adama savaş açmaz mısın? Açarsın. O zaman bundan sonra savaş başlayacak. Hemen inceleyelim nasıl başlayacak söyleyelim. Şimdi Avusturya Macaristan'ın veliahtını öldürdükleri zaman Avusturya gidecek Sırbistan'a savaş açacak. Siz bizim veliahtı nasıl öldürürsünüz diye. Ondan sonra Rusya Sırbistan'ı yalnız bırakmayacak, onun arkasından gelecek. Almanya Avusturya Macaristan'ı yalnız bırakmayacak. O ona, o ona, o ona, o ona derken taraflar oluşacak. İki tane tarafımız var. Bir itilaf, bir ittifak bloğu. İtilaf dediğimiz blok anlaşma, ittifak dediğimiz blok bağdaşma bloğu. Tarihlerden göreceğiniz üzere zaten çıkarlar doğrultusunda çok önceden oluşmuş bir blok süreci bunlar. Evet, kimler var? Hemen hızlı bir şekilde iki blokta da sayalım. İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya, Sırbistan, Belçika, Japonya, Romanya, ABD, Yunanistan, Portekiz, Brezilya. Buradan cezaya selam olsun. İttifak, Almanya, Avusturya, Macaristan, İtalya, Osmanlı, Bulgaristan. Hocam iki tarafa da İtalya yazmışsınız. İki tarafa da İtalya yazdık çünkü İtalya savaş sırasında taraf değiştirmiştir arkadaşlar. Bununla ilgili ayrıntılı bilgiyi hemen sonrasında vereceğim. Ekran görüntüsü zaten alabilirsiniz notları. O zaman geçiyorum. Ben beni ilgilendiren kısma geliyorum. Yani Osmanlı kısmına. Evet. <clears throat> Şimdi savaş başında biz bu savaşa katılmıyoruz diyoruz. Yok yani bizim bir işimiz yok bu savaşta diyoruz. O yüzden Osmanlı Devleti'nin savaş başındaki tutumundan bahsediyoruz. Osmanlı savaş başında ne yapıyor? Öncelikli olarak tarafsızlığını ilan ediyor. Sonra kilit bir bölge olan boğazları kardeşim savaş gemilerine kapatıyorum, öyle burası yol geçen anı değil diyor. 3. Seferberlik ilan ediyor. Hocam seferberlik ilan etmek ne demek? Herhangi bir savaş durumu söz konusu olduğunda ülkenin orduya katılabilecek uygunlukta olan tüm erkekleri hala hazırda savaşa, orduya giriş için hala hazırda bekletmesine seferberlik diyoruz. Ne olur ne olmaz önlem alıyoruz. Ve kapitülasyonları ben tek taraflı kaldırıyorum diyor. Kapitülasyon ne? Bir devletin başka bir devlete verdiği mali, ticari, hukuki her türlü ayrıcalığa kapitülasyon denir. Ve kapitülasyon ne alanda veriliyorsa o alanda sizi kısıtlar. Bunu da tek taraflı kaldırıyoruz. Savaş zamanı şimdi kapitülasyon vermenin zamanı değildir diyoruz. Efendim milleti temsil eden Mebusan Meclisi'ni kapatıyor. Almanya, Bulgaristan gibi devletlerle de dostluk anlaşmasını imzalıyor. Güzel. Şimdi <clears throat> ben tarafsızlığımı ilan ettim. Lakin tüm dünya devletleri harıl harıl savaşa katılınca el mecbur siyasi yalnızlıktan kurtulmak, kaybettiğim toprakları geri almak için Savaşa gireceğim. Eninde sonunda kaçar yolu yok. Fakat siz olsanız hangi blokta savaşa girersiniz? Bu blokta savaşa girersiniz. Gittik İngiltere'nin, Fransa'nın kapısını çaldık. Biz bu blokta savaşa girelim diye. Lakin burada blokta dikkatimizi çekmesi gereken bir isim var. Kim o? Rusya. Şimdi abi bu adam zaten birçok bölgeye hakim olmak için savaşa giriyor. Asıl istediği yerde Osmanlı topraklarının büyük bir çoğunluğu. Rusya ile Osmanlı Devleti'nin bir arada olması, aynı blokta olması söz konusu olamayacağı için hop buradan reti yedik. O zaman hemen hatırlayalım. Şöyle söylemiştik hatırlarsanız biz 1. Balkan Savaşı'nda başarısızlığa uğramıştık ve İttihat ve Terakki Cemiyeti bu başarısızlıktan dolayı yönetimi suçlayıp Babıali baskını yapmıştı ya. İttihat Terakki yönetimi el koymuştu. Üç Paşalar dönemi başlamıştı hatırlarsanız. Bir önceki Balkan videomuzda söylemiştik. Dinlemek isteyen arkadaşlar için şuraya bir yere link bıraktım demeyi çok isterdim ama bunun nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın gibi gereksiz bir cümlede kurmayacağım burada. Güzel. O zaman gidip <laughs> kimin kapısını çalacağız? İttifak bloğunun. O üç paşalar var ya işte. O üç paşalardan Enver Paşa Almanya'ya geziye gittiğinde Alman savaş teknolojisini görünce bizimkilerin nutku tutuluyor. Abi diyor bu adamlar bu teknolojiyle bu savaşı kesin kazanırlar diye düşünüyor. İşte bizim o yıllardır Alman hayranlığı, Almanya'nın savaşı kazanacağına olan inancı aslında buradan geliyor. Bizim de Turancılık fikri var. Orta Asya Türkleriyle birleşiriz mantığı. Onu da koyduk. Kaybettiğim toprakları da geri almak istiyorum. Siyasi yalnızlıktan da kurtulmak istiyorum. Dış borçlar idaresi olan Düyun Umumiye'yi de kaldırmak istiyorum. Dış borçlardan da kurtulayım. Kapitülasyonlardan da kurtulayım derken biz bu yüzden savaşa gireceğiz. Söylemiş olalım. Peki güzel. Osmanlı gibi hasta bir adamı Almanya niye yanında istedi? Ondan bahsedelim. Almanya'nın Osmanlı'yı isteme sebepleri. Bir kere abi halifelik bizim elimizde. Halife tüm İslam dünyasının temsilcisi. Artı bizde olduğu için halife çıkar da cihat ilan ederse tüm İslam devletleri Osmanlı'nın dolayısıyla da Almanya'nın yanında yer alacaktı ve halifenin dini gücünden yararlanmak istediler. Bu bir. İki, İngiltere'nin sömürge yollarına giden, özellikle Hindistan'a giden yollar kimden geçiyor? Bizim üzerimizden. Ben Almanya'nın yanında taraf olursam ne olur? Tabii ki Almanya'nın işine gelir, giden yolu kesmiş oluruz. Cephe sayısı artar, Almanya'nın üzerine düşen yük hafifler. Almanya Orta Doğu petrollerine sahip olur. Süveyş kanalını kapattırır. Ve Osmanlı'nın hem jeopolitik konumundan faydalanacak, yani stratejik konumundan, hem ham madde kaynaklarından faydalanacak, hem de nüfus gücünden, yani insan olarak askeri gücünden yararlanmış olacak. Güzel. Biz bu yüzden Almanya'nın yanında savaşa giriyoruz. Peki savaşa giriş sürecimiz nasıl? Hemen ondan bahsedelim.
Bizimkiler Almanya ile gizli bir anlaşma imzalıyorlar. Kardeş sizin yanınızdayız diye. Biz zamanında İngiltere'den iki tane savaş gemisi satın almışız. Bu adamlara parasını da göndermişiz. Savaş gemisini de istemişiz. Ama İngiltere parayı aldığı halde savaş gemisini göndermiyor. Almanya da bize destek vermek amacıyla bize iki tane savaş gemisi gönderiyor. Goeben ve Breslau. Bunlar Almanya'dan yola çıkıyorlar, geliyorlar. Gelirken İngiltere bunları görüyor. Hop diyor, siz nereye diyor. Hayırdır, Çanakkale'ye kadar gelmiş bu adamlar. Biz de diyoruz ki kardeş sen karışma. Bu Goeben ve Breslau değil. Bunun birinin adı Yavuz, birinin adı Midilli. Çek indir Alman bayrağını, çek Türk bayrağını buraya. Ondan sonra içerideki Türk askerine, Alman askerine fesi giydir. Ondan sonra A Türk askeri, A ismi Türk, bayrağı da Türk de size zamanda gönderdiği parasını verip de alamadığımız savaş gemisini biz şimdi Almanya'dan aldık de. Çanakkale'den Boğazlara, Boğazlardan Karadeniz'e o gemiler sabahına hop Rusya'yı bombalasın. Osmanlı Devleti resmen ne oldu? Savaşa dahil oldu. Burada arka fonda Mehter Marşı çalıyor, tamam mı? Böyle düşünün. <clears throat> Güzel. Biz savaşa böyle dahil olduk. Bundan bahsetmiş olalım. Sonra savaşta taraf değiştiren kimdir sorusunun cevabı İtalya. Savaşın süresini uzatan devlet kimdir sorusunun cevabı Osmanlı, Çanakkale cephesi sebebiyle. Savaşın seyrini değiştiren ya da süreyi kısaltan kimdir sorusunun cevabı Amerika. Savaştan ilk ayrılan devlet kimdir sorusunun cevabı Japonya. Savaşa son katılan devlet kimdir sorusunun cevabı da Yunanistan olacak. Bunu sizlere söylemiş olalım. Evet. <clears throat> Şimdi bu video ile ilgili tabii 1. Dünya Savaşı devam edecek videosu 2-3 diye. Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephelere bakalım. Bir kavgada 3 taraf olur. 1. Ya siz karşı tarafa saldırırsınız, yani taarruz edersiniz. 2. Ya karşı taraf size saldırır, siz kendinizi savunursunuz. 3. Ya da arkadaş ayağı, ne ayağı hepiniz biliyorsunuz, yardıma gidersiniz. Yardım cephesi olacak o yüzden. Osmanlı 3 ayrı cephe de inceleyeceğiz savaştığı cepheleri. Bir taarruz, savunma, saldırı, karşı tarafa bizim açtığımız, bizim saldırdığımız cephe. 2 savunma cephesi, onların bize saldırdığı, bizim kendimizi savunduğumuz. 3 de yardım amaçlı asker gönderdiğimiz cepheler. Hemen söyleyelim. 2 tane taarruz cephemiz var. Biz bunları KK diye kodluyoruz. Biri Kafkas, biri Kanal cephesi. Süveyş cephesi de yazar, Mısır cephesi de yazar. İkisi de aynı şeydir. Bunu söylemiş olalım. 4 tane savunma cephemiz var. Çanakkale cephesi, Irak cephesi, Suriye, Filistin, Hicaz, Yemen. Biz bunu çiş diye kodluyoruz. <clears throat> 3 tane de yardım cephemiz var. Ya, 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 Galiçya, Romanya ve Makedonya diye kodluyoruz arkadaşlar. Söylemiş olalım. Tamam. Bunlar cephelerin içerikleriyle ilgili bilgiyi, düşman kim, biz kendimizi nasıl savunduk, başarılı mıyız, değil miyiz? Bir sonraki videomuzda anlatacağız. Bunu artık söylemek istiyorum. Buna özeniyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.